Hepinize merhaba arkadaşlar, video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte arkadaşlar P K X D oynuyoruz arkadaşlar. P K X D arkadaşlar yeni bir yaz güncellemesi gelmiş. Onu birlikte e, güncellemeye bakacağız. Neler yenilikler gelmiş bakacağız, inceleyeceğiz. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, girdim. İnanmıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Ne güzel bir güncelleme arkadaşlar. Etkinlik bileti var. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bakın. Hemen işaretlemek istiyorum. Şurada bir şey yazıyor. Görüyorsanız arkadaşlar yan köşede bir şey yazıyor. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar burada böyle ücretsiz e, günlük kutuyu alabiliyormuşum arkadaşlar. beş tane reklam izleyerek sanırım. Evet. Burada ne var? Tatil sezonu paketi var. Çok güzel. Bitmesine on beş gün kalmış. elli elması şöyle takımlar alabiliyormuşuz. doksan elmasa böyle bir şeyler alıyormuşuz arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Bunları alırsam sizlerle paylaşırım. Ama maalesef elmaslarım yetmiyor. Elmasım olsaydı alırdım. Evet, gördüğünüz üzere çok güzel tatil paketleri var arkadaşlar burada. O sörf tahtası gelmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz şuraya? Çok güzel arkadaşlar. Bunun üstünde galiba sörf yapabiliyoruz sanırım. Etkinlik bileti gelmiş. Böyle bunları açabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel yenilikler gelmiş gördüğüm üzere. Ve kulemize bakın. Arkadaşlar uçan şey ne ya? Arkasında bir sürpriz kutu var. Çok güzel. Onu almak iyi çalışırım arkadaşlar. Daha sonra ve arkadaşlar kule çok güzel, böyle kurabiye e, çikolatası gibi <laughs> kaplanmış arkadaşlar. E, arkadaşlar bir de altta şu şekilde göstereyim hemen. Şöyle bir çanta işareti var. Ünlem var. <gasps> Bu ne arkadaşlar? beş tane böyle bir şey verdi. Bu ne? Bir dakika. Aa! Yay! İşe yaradığını biliyordum diye bir şey çıkartma açıldı. İşe yaradığını biliyordum. Çantadan bir eşya kullan. Mükemmel arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi çok sevdim. Ee, böyle birkaç tane eşya yine gelecekmiş sanırım arkadaşlar. Şu güneşe bakar mısınız? Çok güzel. Hemen arkadaşlar ben burada çok vakit geçirdim. Oraya gitmezsem olmaz arkadaşlar. Hemen gitmem. Hemen hemen gitmem lazım. Arkadaşlar deniz çok güzel. İçine bakın. İçinde böyle bir şeyler var. Ve yeni böyle havuz oyuncakları gelmiş. Ben bu oyuncakları çok bayağı bir sevdim arkadaşlar. Aa, çok güzel arkadaşlar şekilleri canım <laughs> çekti. Evet çok güzel. Şimdi bu ne bu, bu ne ya?
Vay canına, çok güzel. Burada arkadaşlar böyle e, içecek alabiliyormuşuz galiba buradan. Çok iyi. Bir de etkinlik biletine bakalım. Aa, etkinlik bileti bize ilkten böyle bir tişört verdi. Hemen tişörtümüzü giyinelim. Ee, birazdan ve sonunda tatil diye bir çıkartma daha açıldı. iki bin yirmi bir sezon, tatil sezonunu etkinliğinde yer alındı. Evet arkadaşlar, çok güzel yer aldım. <laughs> Şuna bakın balina. E, sepete baktı, bakalım tıklayalım. Vay, çok güzel. Şunu alalım arkadaşlar. Evet, bir sürü çıkartma açılacak gibime geliyor benim şu anda. Bunu alalım. Bir sürü bir şey alalım arkadaşlar biz. Her şey önümüze gelen her şeyi alalım biz arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi çantamızda bunlar, evet, yer aldı gördüğünüz üzere. Çok güzel. Çok sevdim. Ve görev yaparak arkadaşlar etkinlik biletlerini dolduracakmış sanırım. Öyle diye şey yapıyorum. Çünkü bir, bir önceki güncellememizde de öyleydi. Ve arkadaşlar sürpriz kutu var mı acaba? Aa, uçan şeyde yer alıyordu arkadaşlar sanırım. Evet. Bu görevler yaparak etkinlikleri açacağız. Hemen arkadaşlar tişörtümüzü bu arada giyinelim. Evet, makyajımız bu kalsın. Saçımız da kalsın. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel gördüğünüz üzere. Buna uygun bir böyle sarı bir şey giyinelim. Ya da bunu giysek. Yok arkadaşlar, tatilde etek giyinilir. <laughs> Yani tatil havasına uygun yapalım. Kulaklık çıkaralım, ne yani tatilde havuza girince arkadaşlar kulaklığımız bozulmasın. Evet, şöyle pembe ayakkabı, neyse pembe ayakkabı giyinelim. Bir de böyle tatile özel bir şey taksak mı? Yok. Evet. Yaptık arkadaşlar. Eldivenimiz kaldı ama neyse. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir mükemmel güncelleme bu. Ben bayağı bir sevdim. Belki e, görmediğim şeyler vardır. Hemen ben bir kulenin içine gitmek istiyorum arkadaşlar. Evet, buradan çıktık. Hemen hemen. Bir de arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Hemen göstereyim adımı ve numaramı. Adım sadece ilk harfi büyük. Leyla. Numaram elli sekiz iki yüz on beş arkadaşlar. Şimdi dans ede dans ede gidelim. Arkadaşlar bir de bu çantaya özel bir böyle yer vardır diye düşündüm. E, o yüzden bakmaya geldim de maalesef yokmuş arkadaşlar. Ama ben şöyle bir şey alacağım. Şuradan şuradaki öbür bin liralık falan şeyleri alacağım hemen. Zaten on üç bin liram var yani. Ama şuradan bu, aa çok güzel. Çok garip bir şey varmış arkadaşlar burada. Evet.